Arkadaşlar merhabalar. Bitget Wallet'ın BWB adında bir puanlama sistemi var ve Nisan'ın sonlarına doğru da bir airdrop yapacak bu puanlarla ilgili. Bu tabi puanları kazanabilmeniz için Galxe etkinliği var. Galxe etkinliğinden bahsedeceğim. Aynı şekilde Bitget'in kendi zaten cüzdanı var. Bu cüzdan üzerinden de neler yapmanız gerektiğinden bahsedeceğim sizlere kısaca. Burada görmüş olduğunuz üzere birden fazla proje var ve bu projenin içerisine dahil olarak ekstradan BWB puanı kazanacaksınız. Bu puanlarda dediğim gibi Nisan'ın sonlarına geldiğinizde toplanan, kazanmış olduğunuz puanlara göre de airdrop yapacak. Ne verecek, ne dağıtacak bunu bilmiyoruz. İlerleyen zamanlarda göreceğiz, gözlemleyeceğiz. Dediğim gibi Nisan sonlarına doğru. Onun için elimizden geldiğince BWB puanı toplamamız lazım. Bitget Wallet, Bitget borsasının kendi Web3 cüzdanıdır. Bunu da zaten OKEx Wallet gibi, işte ne bileyim MetaMask gibi, Trust Wallet gibi kullanabileceğiniz bir cüzdan. Çoğu coin'i de ve ağı da içerisinde barındırıyor zaten. Cüzdan kurulumundan falan bahsedeceğim ama ondan önce görmüş olduğunuz üzere burada birden fazla etkinlik var ve bu etkinliklerde neler yapmanız gerektiğinden bahsedeceğim. Şöyle mesela bir tanesine tıklayalım. Galxe'nin bir etkinliği var. Burada diyor ki öncelikle Verify, yani Bitget kullanıcısı mısınız? Mevcut Galxe cüzdanınızı, bağlamış olduğunuz MetaMask işte cüzdanınızı import ederseniz, tamam, burada otomatik olarak yeşil tik alırsınız. Bitget cüzdanınıza import etmeniz gerekiyor. Tamam. Ederseniz bu şekilde yeşil görmüş olduğunuz üzere tik alırsınız. Onun dışında basit görevler var. Astronot rolü vardır. Astronot rolü almak için quiz tamamlamanız lazım. Bundan da kısaca sizlere bahsedeceğim. Onun dışında da sayfa ziyareti, follow falan gibi işlemler var. Galxe'de astronot rolü alabilmeniz kolay değil tabii ki. Bunu alabilmeniz için birazcık uğraşmanız gerekiyor. Galxe üzerinde mesela şöyle görmüş olduğunuz üzere burada da paylaşılmış. A plus diyelim şöyle de. Heh. Mesela bu benim Discord şeyim. Burada ben Gold Astronaut almışım mesela. Astronot rolüm var. Bu rolü alabilmeniz için şu Wizard Test kısmına geliyorsunuz. Bakın şu yukarıda. Bu test kısmından bunu seçiyorsunuz. Ardından buraya Wizard Test, bakın slash Wizard Test yazıyorsunuz. Ardından Enter'a basıyorsunuz. Enter'a bastıktan sonra karşınıza bir quiz gelecek.
Bu 10 sorudan oluşan quizin Start Quiz dediğinde tamamlayacaksınız. Farklı farklı sorular çıktığı için şu sorular çıkıyor diyemiyorum. Türkçe'ye de çevirebilirsiniz. Bunu Türkçe'de bu quizin cevabını gerçekleştirebilirsiniz. Bilginiz olsun. 40 saniyeniz var her soru için. 10 tane soru soruluyor ve 6 tanesini doğru cevaplamanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Her 30 dakikada bir de bu quizlere katılabiliyorsunuz. Bu eğer astronot rolünü alırsanız, geçerseniz quiz'i şöyle tık dediğinizde yeşil olduğunu göreceksiniz. Bu görevi de bu şekilde tamamlamış olacaksınız. Şimdi Galxe'deki etkinlik mesela buydu. Bu şekildeydi. Ve ben bunu Switch Polygon deyip bu OAT'ı ben mintlediğimde bu şekilde hak kazanmış oluyorum. Puan Bitget'in BWB puanına katılmış oluyorum. Burada da diyor zaten 25 Mart'ta 28 Nisan tarihleri arasında. Tabii ki buradaki katılımcı sayısına göre bu puan, alacağınız puan değişkendir. Yani 280 kişi mesela şu an katılmış ama daha dün başladı. Bu 2000'leri de görebilir, 20.000'leri de görebilir, 50.000'leri de görebilir. Ona göre hani burada puan toplayacağız. Yani burada yaklaşık 30 ila 50 puan veririm diyor ama 30 bin değildir diye düşünüyorum. Katılımcı sayısına göre bence 30 ila 50 puan verecek mesela bu OAT'ı toplayanlara. Ben bunu anladım açıkçası burada. Ve doğal olarak buraya 2000 kişi de katılsa, 10.000 kişi de katılsa mesela çok fazla katılımcı oldu. O zaman 30 verecek mesela. Bunu zaten onayını Bitget verecek diyor burada da. Ben öyle düşündüm, öyle düşünüyorum. Bu görev bu şekilde ve bu görevdeki bu OAT'ları bu şekilde topluyoruz. Geriye geldiğimde mesela birinci görevi tamamladım. Ekstradan bu videonun dışında farklı farklı projelerin de tabii ki yine görevleri gelirse yine yapmaya çalışın. Nasıl yapıldığını anlatmaya çalışıyorum ben. Bilginiz olsun. Lumos. Lumos'u da daha önce katıldığım, testnetine katıldığım projelerden bir tanesi. Burada en sondaki bu görevi hani ZK Fair'ın airdrop'undan da faydalanmıştık zamanında. Burada diyor ki şu alanda, yani burada bu ZK Fair ağ içerisinde zaten ağ ücreti 1 USDC olarak ağ ücreti fee'sini yakıyorsunuz. 1 dolarlık fee yak diyor. İşte bunu swap yaparak falan gerçekleştirebilirsiniz. 25 Mart'la 28 Nisan tarihleri arasında. Burada da hem bir OAT veriyor hem de 10 puan veriyor. Onun dışında işte eğer Upside'ın Discord'una katıldıysanız, ZK Fair'in Discord'una katılırsanız, takip ederseniz ve görmüş olduğunuz üzere Bitget Swap'ta 100 dolar üzerinde swap yaparsanız, parça parça değil net 100 dolarla, bunu da videonun devamında göstereceğim. Aynı zamanda sayfaları takip ederseniz, yine sayfa açılımını yaparsanız burada bir OAT ve 45 puan da kazanıyorsunuz. Bilginiz olsun.
Burada da aynı şekilde BWB puanı vereceğim diyor ama ne kadar bir puan vereceği belirsiz. 5611 kişi mesela buna katılmış. Daha dün açılmış ve bayağı bir ciddi bir katılım var. Bunu da belirtmekte fayda var. Mesela bu alanda, bu Lumos'un etkinliğine. Second Life'ım var. Second Life'da da çok basit işlemler yine. 100 dolar zaten swap yapacağız. Bir kere yapmanız yeterli olacak. Bunların hepsi yeşil olacaktır. Burada zincir içi yani combo mainnet'te bir işlem yap diyor. Bir de yeni üye ol diyor. Burada da zaten burada linklerini tıkladığınızda açılan sayfalara yeni üye olmanız durumunda hani bu görevleri gerçekleştirmiş olursunuz. Bilginiz olsun. Ben tabii eski üye olduğum için beni dahil eder mi buna bilmiyorum ama ona göre de katılımcı sayısının az olduğunu gözlemleyebilirsiniz. Burada da 200 bin ile 300 bin arasında BWB puan verecek. Bu bakın mesela bunu yapmaya çalışın. Bu önemli olabilir. Yüksek bir puan kazandırabilir size puan olarak. Second Life'ın da bu şekilde. Tron Dağı'nın var, Sushi Swap'ın var. Morp'un mesela geçen Telegram duyuru kanalında paylaştım. Burada da biz testnetine katılmıştık. Geçen Telegram duyuru kanalında da paylaşmıştım nasıl katılacağınızı. Takip edenler zaten katılmıştır. Burada sadece 100 dolarlık bir swap işlemi yapmam, bu OAT'ı almam demek. 852 kişi de mesela buna katılmış gibi. Bunun yani hani görevler burada aslında belirtiliyor. Neler yapmanız gerektiğinden. Mesela Sushi Swap'ta görmüş olduğunuz üzere 10 dolarlık bir swap işlemi yap diyor Sushi'de. Tamam. Bunun da tarihleri zaten 25'i ile 24'ünde açılmış. Yani 25 ile 27'si arasında bu 10 dolarlık Sushi'de bir swap yap diyor. Herhangi bir ağda. Tamam mı? Hangi ağ olduğu falan belirtilmemiş. Bir de sayfa ziyareti var. Bunu da cebe atabilirsiniz bu şekilde. Kaç kişi katılmış? Onaylanmamış olabilir görev. Geç onaylanabilir. Ondan dolayı kimse onaylamamış olabilir. Onun dışında Orbiter mesela takılabileceğiniz. Orbiter'de diyor ki Arbitrum ağına köprüleme yap diyor. Herhangi bir ağdan, Optimism Ethereum'dan Arbitrum'a, yani göndereceğiniz yer Arbitrum olsun diyor. Herhangi bir transfer yapmanız yeterli diyor. Bu görevde bu şekilde. Buna da katılımcı sayısı 575 kişi girmiş, dahil olmuş. Ne vereceği ekstra 10.000 dolar değerinde BWB puan vereceğinden falan bahsediyor. Burada da gibi, tamam mı? Playbox'ın falan yine burada diğer görevler var. Bu şekilde görevlere katılıyorsunuz. Tekrardan altını çizeyim. Galxe'deki cüzdan adresinizi Bitget Wallet'a ekleyerek bu görevleri tamamlayabilirsiniz. Onun dışında yeni bir cüzdan eğer açıyorsanız yeni bir cüzdana da Galxe'ye de işte Twitter, Discord yeni bağlamanız gerekiyor. Bunu da belirteyim.
Şimdi gelelim Bitget Wallet'a. Bitget Wallet'ın da içerisinde puan kazanılıyor. Bunlara da değineyim. Ondan sonra da bir de swap işlemimizi gerçekleştirelim. Ardından şu 100 dolarlık olanları da tamamlamış olalım. Bunda var mıydı 100 dolar ilk görevde? Yoktu. Bunu tamamlamıştık. 100 dolar olan mesela şunda vardı. Lumos'da vardı sanırım. Bakın şunları yeşil tik nasıl alıyoruz? Bunları da gözlemleyelim. Evet arkadaşlar, BWB Airdrop'u görmüş olduğunuz üzere Bitget linkini aşağıda tıkladığınızda bu ekran geliyor karşınıza. Eğer mevcut elinizde bir cüzdan varsa bunun BWB puanı kazanıp kazanmadığını kontrol edebilirsiniz. Şu kısma cüzdan adresinizi mesela ekleyip check yazarsanız mesela bu benim cüzdanım 20 BWB puanı kazanmış. Eğer kazandıysanız bu şekilde claim kısmına tıklayarak ek olarak bu puanı da alabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz üzere Android ya da APK olarak indirebiliyorsunuz. iOS sürümünün olmadığını görebiliyoruz buradan. Android'i indiriyoruz arkadaşlar ve Bitget Wallet'ı bu şekilde indiriyoruz. Bitget Wallet'ı görmüş olduğunuz üzere şu şekilde açıyoruz. Şuraları ilerliyoruz ve bu kısımda görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar üst kısımda bir cüzdan oluşturabilirsiniz. Ama dediğim gibi Galxe'de etkinliklere katılabilmeniz için yeni bir Discord, yeni bir Twitter olması lazım. Ya da mevcut Galxe'deki cüzdanınızı buraya kelimelerinizi import edebilirsiniz. Alttaki devam ederek kısmına tıklıyorsunuz ve ben cüzdanımı içe aktaracağım. Videoda anlattığım cüzdanımı içe aktaracağım. Anımsatıcı ifade veya özel anahtar. Buraya şifre belirliyorsunuz ve ardından görmüş olduğunuz üzere buraya 12 ya da 24 haneden oluşan kelimelerinizi teker teker giriyorsunuz arkadaşlar. Yani hani genellikle kopyalayarak yapıştırmayın. Tane tane yazarak yapın. Bunlar hani biraz güvenlik önlemidir. Çünkü panolarınız, kopyalamış olduğunuz panolar bile bazı sayfalar tarafından izin verdiğiniz için görünebiliyor. Onun için tane tane yazıp girmek daha mantıklı. Bunu da belirtelim. Cüzdanımızı kaydettikten sonra, kelimelerimizi ekledikten sonra açılmasını bekliyoruz ve cüzdan başarıyla aktarıldı diyor. Evet, cüzdanım görmüş olduğunuz üzere artık aktif. Şimdi bu ana sayfada BWB kısmına tıkladığımda BWB airdrop'unun ana ekranı aslında bu. Bu şekilde. Tamam mı? Burada cüzdanımızı bağlıyoruz. Şifrelerimizi yazıyoruz. Bu şekilde airdrop'u talep ediyoruz. Bakın 20 puan diyordu. 20 puanımı ben bu şekilde talep ediyorum. Onun dışında Galxe'deki puanlar etkinlikler bitince otomatik olarak yansıyacak. Talep etme Ve bu şekilde gerçekleşti. Şimdi daha fazla BWB puanı nasıl kazanırım? Davet ederek puanların %10'unu kazanabiliyorsunuz referansınızın. Açıklamalarda etkinlik kuralları yazıyor arkadaşlar. Yani hani ekstradan mesela her 500 USD Tether değerinde cüzdan aktif varlığı olduğunda 2 puan kazanıyorsunuz. Üst sınırda günlük 20 puan mesela kazanıyorsunuz. Cüzdanınızda eğer 500 ve dolar üzerinde bir rakam tutuyorsanız buradan puan kazanıyorsunuz günlük. Aynı şekilde her 100 USD Tether'a eşdeğer swap işlemi yaptığınızda hacim olarak burada 10 puan mesela kazanıyorsunuz. İki şekilde ekstradan BWB puanı toplayabiliyorsunuz. Cüzdan görmüş olduğunuz üzere bu şekilde. Çoğu ağ zaten içerisinde destekliyor. Seçmeniz yeterli. Onun dışında zaten cüzdanınız içerisindeki bakiyeleri buradan yine gözlemleyebilirsiniz. Bu kısımda da swap işlemi yapacağız arkadaşlar. Şimdi bu cüzdanıma ben biraz belli bir miktar BNB gönderdim. Bu BNB'yi de arkadaşlar USD Tether'a dönüştüreceğim. 100 dolar ve üzerinde olması gerekiyor. Ve Galxe'deki 100 dolarlık hani o hacim etkinliği var ya, onu gerçekleştireceğim. Evet, geldi BNB'm. Geliyorum. Bakın uygulama üzerinden swap işlemi yapıyorum. Burada Ethereum'a tıkladım. Şuradan BNB ağını bulalım. Şöyle, evet, BNB ağını buldum. BNB'yi seçtim. Neye dönüştüreyim? USD Tether'a dönüştüreyim. Şurada 100 dolarlık yaklaşık kaç yapıyor? 107 dolarlık gideyim. BNB'yi USD Tether'a dönüştüreyim. Altta zaten bakın mesela PancakeSwap üzerinden o swap işleminin gerçekleşeceği yazıyor. Ama Bitget cüzdanı üzerinden bu swap işlemini gerçekleştirmemiz gerekiyor. Tamam. Bu şekilde swap işlemini de gerçekleştirdiğinizde Galxe'deki o 100 dolarlık bütün etkinlikleri geçmiş oluyorsunuz. Bunu bir kereye mahsus yapmanız da yeterli oluyor. Bilginiz olsun. Tamam. Cüzdan bu şekilde kullanılıyor arkadaşlar. Yapmış olduğunuz swap'ta tutmuş olduğunuz varlığa kadar ekstradan da kendi içerisinde BWB puan kazanabiliyorsunuz. Cüzdanda yani Nisan'ın sonuna kadar Bitget Wallet'ta yapmamız gereken işlemler puan toplamak. Galxe olsun, diğer etkinlikler olsun, kendi içerisindeki etkinlikler olsun. BWB puanını toplayarak Nisan sonundaki etkinliğe dahil olmaya çalışacağız arkadaşlar. Bu şekilde. Onun dışında da zaten normal mevcut Trust Wallet'taki gibi, MetaMask'taki gibi, OKEx Wallet'taki gibi cüzdan kullanımı bildiğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Bu cüzdana da bunu da belirtelim. Evet, videoda görmüş olduğunuz üzere swap işlemini yaptım. Şu sayfa ziyaretimizi de mesela yapalım. Şunu geri döndürdüğümde 100 dolar yaptığım için onaylandığını göreceksiniz. Bunu da bu şekilde claim yapıp mesela şu görevi tamamlamış oldum. Ve diğer bütün hepsinde o 100 dolarlık görevi bir kere de halletmiş oldum. Tamam mı? Aklınızda olsun. Hani çok aslında basit, 100 dolar bir sınır koymuş ama hangisinde yaparsanız yapın. İşte mesela Morp'ta, Bakın 100 dolarım görmüş olduğunuz üzere. Bunda da onaylandı. Bunda direkt claim yapabiliyorum. Bu şekilde bu BWB puanlarının etkinliğine de, Galxe üzerindeki etkinliğine de bu şekilde katılıyorum. Bazılarında o atları toplarken küçük de olsa bir fee ücreti isteyebilir. Bunu da mesela bu şekilde topladım. Basit aslında işlemler. Dileyen bunlara bu şekilde katılabilir. Ben yani çoğu cüzdanımla zaten Bitget ekli, çoğuna katılacağım ve buradaki BWB puanlarını alacağım. Nisan'ın sonunda da Bitget Wallet tarafından açıklama geldiğinde de Telegram duyuru kanalında şu şekilde BWB puanlar kullanılıyor, şu şekilde airdrop alıyoruz diye belirtirim. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.